Merhaba arkadaşlar, bileşke fonksiyonun türevi ile ilgili sorularla devam ediyoruz. on dördüncü sorudayız. Şimdi birinci maddede fx fonksiyonun türevi üstü başa al, üzerine bir azalt, ardından parantezin içinin türevini al kuralıyla alınır. ikiyi başa indirmiş, kuvveti bir azaltmış ve yanına içinin türevini yazmış. Doğru mudur? Doğrudur. Peki ikinciye bakıyorum. dördü başa indirdi. Bakın dördü başa indirdi. Kuvveti bir azalttı. Çarpı içinin türevini yanına yazdı. Kesinlikle doğrudur. En başta konuştuğumuz formülleri umarım ezberlemişsinizdir. Üçüncüye geldim. yediyi başa attım. Kuvvet bir tane azalttım. altı oldu bakın. Ve içerinin türevi yani sekiz x eksi dokuzu yanına yazdım. Doğrudur. Peki dördüncüye bakalım. üç başa geldi. Kuvvet biraz azaldı. İçinin türevi yanına geldi. Peki ikinciye bakıyorum. iki başa geldi. Kuvvet bir azaldı. İçinin türevi dört yanına geldi. Bu da doğrudur. Peki beşinciye bakalım. Bakın dört başa gelmiş. dört başa gelmiş. Kuvvet biraz almış. dörtten üçe düştü bakın. İçinin türevi nedir? altı x artı beş yanında. Güzel. Diğer kısma geçelim. yedi başa gelince iki ile karşılaştı. on dört oldu. Kuvvet bir tane azaldı ve içinin türevi on iki x kare eksi sekiz yanına geldi. O zaman bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevabımız Adana. on beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. beş tane maddemiz var. Birinci maddede fx kare artı beş x'in türevi. Bakın öncelikle türevini yazmış. Daha sonra içinin türevini yanına yazmış. Doğrudur. Sondaki iki x artı beş içerideki x kare artı beş x'in türevidir. Türev alınırken içerideki, içeridekinin türevini çarpım olarak yazmayı unutmamalıyız. Kesinlikle doğru. Peki ikinciye geldim. Fonksiyonun türevini yazarken öncelikle h'nin türevi içerisine x küp eksi yedi x artı biri yazdım. Daha sonra bu içerideki adamın türevini yanına yerleştirdim. üç x kare eksi yedidir. Doğru. Peki üçüncü maddedeyim. Yine g fonksiyonunu türev şeklinde yazdım. İçinin türevi yani dört x küpü yanına yerleştirdim. Doğru. Dördüncüye geçtim. İfadesinde eşitliğin her iki tarafının x'e göre türevi alınırsa. O zaman f türevi x kare eksi üç x'i yazacağım. İçinin türevini yanına yazacağım. iki x eksi üç müdür? Doğru. Sağ tarafa bakalım. H'nin türevinde yedi x artı üçü yazdım. İçinin türevini yanına yerleştirdim. Kesinlikle doğru. Beşinciye baktım. İfadesinde eşitliğin her iki tarafının x'e göre türevi alınırsa diyor. O halde arkadaşlar f'in türevinde x küp eksi on iki x'i yazıyorum.
Daha sonra içinin türevini yanına yerleştiriyorum. Doğrudur. Peki Hx'e bakalım. H iki x kare eksi sekize bakalım. H türevi iki x kare eksi sekiz çarpı içinin türevi dört x'tir. Yanında görüyorum. O halde hepsi doğru. Cevabımız Adana. on altıncı sorudayım. Birinci maddeye bakalım. F yedi x artı üçün türevi f türev yedi x artı üç çarpı için türevi yanındadır. Doğru. Peki ikinciye bakalım. Fonksiyonumun türevini aynen yazdım. Daha sonra için türevini yanına yerleştirdim. Doğru. Peki f kare x ifadesi fx'in karesi olarak algılanır. Kesinlikle arkadaşlar bu ifadelerde fx'in, bakın karesi yazarsa x'in karesi zannederiz. O yüzden buraya yazmıyor. F kare x olarak yazıyor. Bu ne demektir? Fx'in parantez karesi olarak algılanır. Türev alınırken üstü başa indiririz. iki fx. Daha sonra fx'in kuvveti iki idi. bire düştü bakın. Ve sonrasında türevini yanına yazdık. Doğru. Dördüncü maddeye bakıyorum. F kare dört x artı üç. ikiyi başa indirdim. Daha sonra f'in kuvvetini bir tane azalttım. Sonra içinin türevini yani f, f dört x artı üçün türevini yazacağım şimdi. Bunun türevini yazarken biz bir f türev dört x artı üç yazıyorduk. İçinin türevini de yanına yazıyorduk. Bakın iki kuralın ikisini de uyguladığımız güzel bir örnek olmuş. Bu da doğru. beşe bakalım. F küp beş x artı sekiz. Şimdi bunu üçü başa indireceğim. üçü başa indireceğim. Şurada yapalım biz de. üç çarpı f beş x artı sekiz. Kuvveti bir tane azaltacağım. Daha sonra bu fx'in f beş x artı sekizin türevini yanına yerleştireceğim. Peki buna f türev beş x artı sekiz yazacağız. beş x artı sekiz içinin türevini de yanına yerleştireceğiz. Doğru. Peki altıncıya bakıyorum. üç başa geçecek. Fonksiyonun kuvveti bir tane azalacak. Bakın üçten ikiye düştü. Daha sonra içinin türevini yazdı. Bunun da içinin türevini yazdı. yedi x üzeri altı eksi beş x üzeri dört. Yedincideyiz arkadaşlar. Fonksiyonun içerisinde türev var. O halde ben burada içerideki, e, şu dışarıdaki f'e dikkat edin. F'in türevini buraya yazacağım. Buraya f'in türevini yazacağım. İçeridekini ellemeyeceğim. Daha sonra içeridekinin türevini yazacağım. Peki içeride türevini yazacağımız ifade bir fonksiyon mu? O halde bunun türevini yazıp bir daha içinin türevini yazarız ve sonuç olarak bunu elde ederiz. Hepsi de doğrudur. Cevabımız yedi olur. on yedinci sorudayım arkadaşlar. Fx ve gx fonksiyonları bana ayrı ayrı verilip bileşkenin türevini sorarsa ben bileşkeyi bulup ardından türevini yazdırabilirim arkadaşlar. İkinciye baktım. Fx'i vermiş, gx'i vermiş ve bileşkenin türevini soruyor. Bakın öncelikle normal fonksiyonlar konusundan yaptığımız gibi f bileşke g'yi bulmuş bakın. Yani ne yapmış? X kare çarpı üç x artı bir. Ee, şurada tabii bileşke olmalı. Bunu yanlış yazmışlar. Peki bu nedir? Sağ taraftaki fonksiyonu soldakinin içine yaz. O halde x'in yerine üç x artı bir yazarsak üç x artı birin karesi olur. Şimdi türevini yazdıracak. iki başa geldi bakın. Kuvvet bir azaldı, bire düştü. Ve içinin türevini yanına yazdı. O zaman doğrudur. Peki üçüncü maddeye bakalım. Bileşkenin türevi alınırken f içinde gx şeklinde düşünülüp ardından türev alınır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Yani ben f türev gx önce bir yazarım. İçerideki gx'i görmeden f'in türevini yazarım. Daha sonra ha, içeride de fonksiyon varmış deyip yanına fonksiyonun türevini yazarım. Peki dördüncüye bakalım. F bileşke g üç x. Öncelikle f içerisinde g üç x'i yazarım. F'in türevini yazdım bakın. Daha sonra içeride bir fonksiyon var. Dolayısıyla bunun türevini yanına yazmam lazım. Yani g türev üç x. Bakın bunun da içinde bir fonksiyon var. O halde bunun da türevini yanına yazmam gerekir. üç. Bakalım doğru mu? Evet, doğru. Peki beşe bakıyorum. Bileşkenin içerisinde bakın f içinde g gibi düşünmüş. Daha sonra f'in türevini normal yazmış. İçerideki bir fonksiyon olduğu için içeridekinin türevini yazmış. Yani bakın g, g üssüye dönüşüyor. Daha sonra içerideki bir fonksiyon olduğu için tekrar türevini yazmış. Hepsi de doğrudur. Cevabımız Adana. on sekizinci sorudayım. Fx'in türevini almam gerekiyor. üçü başa indiriyorum. yedi x eksi beşin kuvvetini bir tane azaltıyorum. Normal x küpte yaptığımız gibi. Daha sonra içerideki bir fonksiyon, dolayısıyla bunun türevini yanına yerleştirmeliyim. Yani aslında şöyle düşünün. Siz x küpün türevini yazarken üç x kare diyorduk değil mi? X'in türevi bir midir? Aslında var onun yanında. Yani x'in türevini de yanına yazmış olduk. Ama doğrudan buna kolaylık olsun diye biz üç x kare diyorduk. E, o zaman x yerine daha kompleks ifadeler geldiğinde türevini yanına yazmayı unutmayacağım. Peki bu benim F türev x'im. Burada bir yazmam isteniyor. üç çarpı yedi eksi beş. ikinin karesi çarpı yedi. Bakın arkadaşlar burası on iki oluyor. on iki çarpı yediden Denizli. on dokuzuncu sorudayım. Kuvveti başa indireceğim. Yani ikiyi başa indirdim. iki x kare eksi üç x üzeri bir yazacağım. Yani ikiyi bir tane azalttım. Peki içerideki adam bir fonksiyon mu? O halde türevini yanında görmeliyim. Yani dört x eksi üçü yanında görmeliyim. Peki bu benim f türev x fonksiyonum. X yerine eksi bir yazmam gerekiyor. iki çarpı eksi birin karesi artı birdir. iki ile çarptım iki. Eksi bir ile üç, eksi üçü çarptım artı üç. Karesi, pardon birinci kuvveti burası. Peki yanında eksi bir yazdık. Eksi yedi geldi. Peki burası ne oldu? iki çarpı beş çarpı eksi yediden cevabımız eksi yetmiş olacak. Cevabımız bu. yirminci sorudayım arkadaşlar. Fonksiyonun verilmiş türevini alacağım. ikiyi başa indirdim. Kuvveti bir tane azaltacağım. bir oldu. Ve içinin türevini yanına yazacağım. Yani altı x kare eksi dördün türevi tabi sıfırdır. dördü yazmaya gerek yok. Parantezimizi kapattık. Bu kimdir? Bu bizim f türev x'imizdir. F türev x fonksiyonunda x yerine iki yazmalıyız. Peki iki çarpı, buraya iki yazarsam sekiz olacak. iki ile çarptım on altı eksi dört çarpı altı çarpı ikinin karesi dörttür. Burada da arkadaşlar iki çarpı on iki çarpı yirmi dört olacak. Şurası zaten yirmi dörttür. yirmi dört çarpı yirmi dört beş yüz yetmiş altı cevabımız Edirne. yirmi birinci sorudayım. Fonksiyon verilmiş, türevi soruluyor. Peki kuvveti başa indireceğim. Çok adım adım dikkatli dinleyin arkadaşlar. Karıştırma ihtimali çok yüksek sorulardır. Bir kere şuradaki paranteze dikkat edelim. Bunun kuvvetinde üç mü yazıyor? Evet. İçeridekini asla görmeyelim şu anda. üçü başa indirdim. Eksi iki artı, bakın kopyala yapıştır yapıyorum ve kuvveti bir tane indiriyorum. Ama böyle bırakıp gidemem. İçerideki ifadenin türevini yanına yazmalıyım. Peki eksi ikinin türevi nedir? Sıfırdır. O halde ben sadece, sadece şuranın türevine bakacağım. Yani bir artı x'in karesinin türevine bakacağım. Peki bir artı x'in şuraya yazalım. Karesinin türevini yazacağız şimdi buraya. ikiyi başa indirdim. Kuvveti bir azalttım.
Ve içinin türevini tekrar yanına yazmalıyım. X'in kuvveti birdir. Pardon, türevi birdir. O halde arkadaşlar şimdi fonksiyonumuzda bir yazalım. üç çarpı. Buraya bir yazarsak ikinin karesinden dört gelecek. dört eksi iki yani ikinin karesi olacak. Çarpı iki var. X yerine bir yazdık. Burası da iki geldi. Yanındaki biri yazmıyorum. üç çarpı dört çarpı dörtten cevabımız kırk sekiz Ceyhan. yirmi ikinci sorudayım. Fonksiyonumun türevini yazacağım. Yalnız f türev üç x eksi ikiyi yazdıysam içinin türevi yanına gelmeli. üç eşittir. dört x kare artı beş x'in de türevini alalım. sekiz x artı beş. Şimdi f türev dördü ben arıyorsam eğer üç x eksi ikinin dört olmasını isterim. Doğru mudur arkadaşlar? Bakın burası dört olmalı. O halde üç x'imiz altı, x'imiz iki olmalı diyorum. Ve x gördüğüm her yere iki yazıyorum. Burası da tam istediğim gibi dört geliyor. Eşittir sekiz kere iki on altı artı beşten yirmi bir. O halde arkadaşlar f türev dördün yedi olması gerekir. Cevap Ceyhan. yirmi üçüncü sorudayım. Fonksiyonun türevi soruluyor bana yine. Bakın h'nin türevi verilmiş, f'in türevi soruluyor. O zaman yapmak istediğim şey eşitliğin her iki tarafında türevini almak olacaktır. O halde ben buraya f türev iki x'i yazıyorum ama yanına içinin türevini yazıyorum. Peki buraya h türev üç x'i yazıyorum ama yanına içinin türevini yazıyorum. Bunları asla unutmuyorum arkadaşlar. Peki f'in içinin iki olmasını istiyorum. Yani şuranın iki olmasını istiyorsam x yerine bir yazarım tüm eşitlikte. Yazalım. F türev iki çarpı iki eşittir h türev üç çarpı üç. Peki bu adamın bana dört olduğu verilmiş. O zaman iki çarpı f türev iki on ikidir. F türev ikimiz altı olacak. Cevabımız Ceyhan. yirmi dördüncü sorudayım. Yine türev alacağım. H türev iki x yanına içinin türevi. Peki şimdi f kare dört x'e dikkatli bakalım. Öncelikle yapmam gereken kuvveti olduğunda kuvveti başa indir. Kuvvetini bir tane azalt. Bakın buraya bir yazıyorum. Azalttım kuvvetini. Şimdi yanına türevini yazacağım. Bakın buraya f dört x'in türevini yerleştirmem gerekiyor. Buraya dikkat. F dört x'in türevini yazıyorum. Yalnız içinin türevini yanına taşımalıyım. dört olacak. Peki h ikiyi sormuş. X yerine bir yazacağım.
X yerine bir yazacağız. H türev iki çarpı iki, iki çarpı f türev dört çarpı f türev, pardon f türev değil şu. Şununla karıştırmayalım, bu bir olacak. F dört çarpı f türev dört çarpı dört. Bu ikileri sadeleştirelim. O zaman dört tane f dört çarpı f türev dört olacaktır. Cevabımız Bursa. yirmi beşinci sorudayım arkadaşlar. Yine türev almam gerekiyor. H türev iki x artı beş çarpı içinin türevi eşittir. F kareyi yazarken iki başa geldi. Kuvvet bir azaldı. Şimdi fonksiyonun türevini yazıyorum yanına. İçinin türevini de tekrar yanına. Peki ikileri sadeleştirdim. H türev beş isteniyor benden. O halde iki x artı beşin, e, çok özür dilerim, burası üç olacak arkadaşlar. Yanlış yazmışım. Burası üç olacaktı. Peki iki x artı üçün beş olmasını, iki x'in iki, x'in bir olmasını istiyorum. X gördüğüm her yere bir yazarsam h türev beş, f çarpı e, f, e, f üç pardon çarpı f türev üç çarpı dört olacak. Zaten şansıma bakın. F üçü vermiş bana bu adam beş. F türev üçü vermiş altı. altı kere beş otuz, dört ile çarptım yüz yirmi. Cevabım Ceyhan. yirmi altıncı sorudayım. Bileşke türev görüyorum bu sefer. G'nin G'nin arkadaşlar türevinde f iki yazmalıyım. Daha sonra yanına da f türev ikiyi yazmalıyım. Bakın bileşkeyi nasıl yazdım. Şimdi burada bir bana f iki gerekecek bakın. F iki gerekecek. F ikiyi bir bulalım. F iki eşittir iki çarpı ikinin küpü sekiz, on altı olacak. Yani burası g türev on altı çarpı f türev iki mi arkadaşlar? O zaman ben, ben fonksiyonun türevini alacağım ve f'in türevini alacağım. altı x kare ve iki yazacağım. altı çarpı dörtten yirmi dört. Artık buranın ne olduğunu biliyorum. Gelelim g türev on altıya. G'nin türevine baktığınız zaman zaten beş olduğunu görüyoruz. on altı yazmaya gerek yok. Cevabımız yüz yirmi Denizli. yirmi yedinci sorudayım. H X f bileşke g olmak üzere G X fonksiyonun grafiği on bir üç noktasından geçmektedir. O halde hemen buraya bilgini yaz. G on bir üçtür. F türev üç ondur. G türev on bir dörttür. H türev ikiyi soruyor. Yukarıdaki H X'in türevini almamız gerektiğini siz de çakmışsınızdır. O halde F türev içerisinde aynen kopyala yapıştır. beş x artı biri yazıyorum.
Daha sonra içinin türevini yanına yazacağım. Yani şurada çarpı var. G türev beş x artı biri yazacağım. İçinin türevini yanına yazacağım. Şimdi x gördüğüm yere ne yazmalıyım? Şimdi h, bu nedir arkadaşlar? H türev x'tir. O halde x yerine iki yazmam gerekecek. Yani h türev iki sorulacak bana. F türev g'nin içinde beş kere iki on, g on bir. Çarpı g'nin içerisinde, g türevin içerisinde yine on bir geliyor bakın. Burası beş. Peki g türev on bir verilmiş mi bana? Burası dört olarak verildi. G on bir verilmiş mi? üç. Bakın soru nereye geldi? F türev üç çarpı dört çarpı beş. Zaten f türev üçü de görüyorum burada. ondu. O zaman on çarpı yirmiden cevabım iki yüz Bursa. yirmi sekizinci sorudayım. Fonksiyonun türevini alacağım. Şöyle yapalım. Bunu kök üç çarpı kök x şeklinde yazalım. Biz biliyoruz ki türev alınırken katsayı çarpımdaki katsayı etkilenmez. O halde kök üçü buraya yazacağım. Ve kök x'in türevini ezbere biliyorum. bir bölü iki kök x. Bu benim fx'im, fx'imin türevi. İşte burada on altı yazalım. F türev on altı, kök üç çarpı bir bölü iki kök on altı. Kök üç aynen kaldı. Paydamız da sekiz oldu. Cevabımız Bursa. yirmi dokuzuncu sorudayım arkadaşlar. Şimdi size daha öncesinden şöyle bir şey söylemiştim. Kök x'in türevini içinin türevi bölü iki kök kendisi olarak e, ezberleyelim demiştim. O halde ben x kare artı beşin türevini de şu şekilde yazacağım. İçinin türevi bölü iki kök x kare artı beş olarak yazdım. Şimdi bunu sadece kareköklü ifadelerde, yani derecesi iki olan ifadelerde, köklü ifadelerde yapacağımızı söylemiştim. Eğer küp kök olsaydı o zaman bu şekilde yapamazdık arkadaşlar. X kare artı beş üzeri bir bölü üç şeklinde düşünüp türevini o şekilde alacaktım. Şimdi yerine yazalım. Madem bu benim f türev fonksiyonum, x yerine beş yazayım. iki kere beş on bölü iki kök beşin karesi yirmi beş artı beş otuz. on ile ikiyi sadeleştirdim. beş bölü kök otuz olacak. Cevabımız A şıkkı. otuzuncu sorudayım. Şimdi bu tip fonksiyonlarda üç x kare artı yirmi üzeri üzeri bir bölü beş olarak yazarsak daha kolay türev alırız. bir bölü beş başa geldi.
üç x kare artı yirminin kuvveti bir tane azalacak, doğru mu? Yani bir bölü beş eksi bir yazmalıyım. O da eksi dört bölü beştir. Buraya eksi dört bölü beşimi yazdım. Çarpı diyorum. İçinin türevini yanına yazmalıyım. Yani üç x karenin türevi altı x, yirminin türevi sıfır. Şimdi benim yazdığım bu fonksiyon türev fonksiyonum oldu. iki yazacağım x yerine. Yazalım. bir bölü beş çarpı iki yazdım. ikinin karesi dört çarpı üç on iki. otuz iki üzeri eksi dört bölü beş çarpı altı çarpı iki. Bir kere otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir zaten. Şu on iki bölü beşi başa bir çekelim. on iki bölü beş. iki üzeri beşin eksi dört bölü beşinci kuvveti. Bu beş ile eksi dört bölü beşi çarpıyorduk. beş çarpı eksi dört bölü beş eksi dört olacaktır. Yani on iki bölü beş çarpı iki üzeri eksi dört. iki üzeri eksi dört bir bölü on altı değil miydi? O halde sadeleştirmelerimizi yapalım. dörde böldüm üç, dörde böldüm dört. Cevabım üç bölü yirmi Ceyhan.